Star T V'nin yeni sezonla damga vuracak yapımlarından birisi olan Gecenin Ucunda dizisinde rol alacak tüm oyuncular belli oldu. Peride Celal'in aynı isimli romanından uyarlanacak olan dizinin Eylül sonu gibi ekranlara gelmesi bekleniyor. Diziyi son olarak Bir Zamanlar Kıbrıs yöneten Barış Erçetin yönetecek. Gecenin Ucunda ekibi Temmuz'da sete çıkacak. Macide ile Kazım Işık arasındaki imkansız aşka odaklanacak. Yani arkadaşlar, bizleri sarsıcı bir hikaye bekliyor. Gelelim dizide rol alacak tüm oyuncu ve karakterlere. Gazeteci Birsen Altuntaş dizide rol alacak olan tüm oyuncu ve karakterlerini açıkladı. Dizide Neslihan Atagül, Macide, Kadir Doğulu, Kazım Işık, Tuğba Ünsal, Nermin, Bertan Aslani, Cihangir, Şencan Güleryüz, Zafer, Zuhal Olcay, Kazım'ın annesi Berrin, Bestemsu Özdemir, Ahmet'in eski nişanlısını, Gonca Yakut psikoloğu, Şeyda Bayram, Macide'nin yakın arkadaşını, Levent Özdilek ise Berrin'in ikinci eşi Tunç'u oynayacak.